Bak hassasiyetliğini kendin elinle bakabilirsin.
Tamam. Mesela dur. Dur bir saniye. Asılıyorum. Hiçbir şeyle gelmiyor.
Evet.
Ama buna çektim mi geliyor.
Toprağın altında o bile. Aynen öyle.
Mesela küçük parmakla çekeyim.
Aynen öyle.
Çektim mi geliyor.
Bu tek taraflı konuşursak günde e, elli altmış dönüm arası yer yapar. Çift taraflı konuşursak yüz yirmi dönüm yer yapar.
Çok güzel.
Seri bir traktörle seri birle gidiyorsun.
E, bütün traktörleri takabiliyorsun. Her beygir gücüne takabiliyorsun.
Takabiliyorsun. Aynen öyle.
Hidro sistemini ne kullanıyor bunun? Bunun uzatması kullanıyor. Şurası kullanıyor.
Yok, bu, burayı da kullanıyor.
Orayı da kullanıyor. Evet, evet, evet.
Şöyle bir şey var.
Bak, evet. Ha sen oradan da bu şeyle kumanda edebiliyorsun.
Tabii müdahale edebiliyorsun. Ola ki fidan ufak oldu, duyarga şey yapmadı, yapmayacak.
Ha. Çalışmadı. Ha.
Elle müdahale edebiliyorsun.
Açabiliyorsun.
Çok güzel. Buna bir e, buraya ekipman takma modeli var mı sizde?
Öyle modelimiz de var. Tabii bu ek-, bu ekonomik model ama yeterli.
Anlaşıldı. Ama bu yeterli oluyor diyor. Hı hı.
Yeterli.
Otla mücadelede yeterli oluyor.
Abi ne kadar teferruat o kadar sıkıntı.
E tabi. Kesinlikle.
Bundaki mevzu zaten o
Agras.
Buradan asıldın mı gelmiyor bak.
Gelmiyor.
Böyle şey yaptı mı duyargadan şey yapıyor.
Denedim. Hassasiyeti iyi. Biraz da gaza basalım daha da artar belki.
ha yok.
Tabii.
Önemli olan işte gaza yüklendiğinde bunun değişmemesi. Değişiyorsa, sertleşiyorsa o makine ç-, olmamış demektir.
Hmm.
Taşa denk geldi, bir şey oldu, makine kendini korur.
Heh. Ha belli bir şeyi var.
Tabii belli bir kuvveti
Hmm. O belli bir kuvveti açtığında
zaten şu olmasa aynen. Aynen. Taşa geldiğinde kendini koruması lazım. Ama toprakta herhangi bir şekilde bir şey olmaz.
çok güzel. Başarılı.
üç yüz yirmi beş çiftli.